Meleğim, işte vedalaşıyoruz seninle. Artık birbirimizi çok görmeyeceğiz. Ayrılıyoruz. Konağa gideceksin sen. Eski hayatına geri döneceksin. Her şey çok güzel olacak. Dedişin de orada olacak. Beyza da. Çok mutlu olacaksın. Tamam.
Gitmeyeceğim işte. Gitmeyeceğim.
Gideceksin Nuran. Sabah ne konuştuk biz seninle? Hakim amca ne derse hepsini yapacağız demedik mi? Şimdi hakim amca senin gitmeni istiyor. Sen de gideceksin. Şimdi istemiyorsun ama bir süre sonra hiç geri dönmek istemeyeceksin. Hep ateşle baharla kalmak isteyeceksin. Çok mutlu olacaksınız. Tamam.
Anne, bırakma beni.
Gitmen gerekiyor Nuran. Böyle olması gerekiyor.
İstemiyorum. Gitmeyeceğim anne. Anlamıyor musun? Ben sizle kalmak istiyorum.
Gideceksin Nuran. Gideceksin.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Gideceksin Nuran. Çünkü ben seni istemiyorum.
Ne? Beni istemiyor musun?
İstemiyorum. Çünkü ben senin annen değilim. Senin annen Bahar. Baban da Ateş. Senin ailen onlar. Arda hadi gidelim.
Elveda güzel kızım.